Türkiye'mizin demokratik parlamenter sisteme geçmesi için Sayın Kılıçdaroğlu'na şartsız ve koşulsuz destek verdim. Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olması için çok büyük çaba sarf ettim. 36 yıl sonra parlamentodayım ama buruk bir heyecan yaşıyorum. Tabii Türkiye 36 yıl önceki Türkiye değil, Mustafa Sarıgül de 36 yıl önceki Mustafa Sarıgül değil.
Parlamentoda artık yumruğumu sıkacağım ama yumruğumu cebime koyacağım. Bilgimle, deneyimlerimle, her gün öğrenmeye çalıştığım yeni yeni konularla ülkeme hizmet etmek için kırıcı bir politika izlemeyeceğim. Yapıcı bir politika izleyeceğim. Sorun üreten bir politika izlemeyeceğim. Çözüm üreten bir politika izleyeceğim. Bayrağımızdan ayrılmadan, toprağımızdan ayrılmadan, ulusal birliğimizden ayrılmadan Can Erzincan'ımızın bana vermiş olduğu görev, yetki ve sorumluluğun bilinci içerisinde hareket edeceğim. Can Erzincan'ın başta olmak üzere bütün ülkeme hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden canla başla hizmet etmeye çalışacağım. Parlamento kürsüsünde beni hiçbir zaman kırıcı olarak görmeyeceksiniz. Her zaman yapıcı olarak göreceksiniz. Parlamento kürsüsünde beni her zaman Türkiye'nin sorunlarına çare arayan bir isim olarak göreceksiniz. Ulusal birliğimden, inançlara saygılı laikliğimizden, Cumhuriyetimizin gelişip güçlenmesi anlayışından hareket ederek cennet vatanımıza, Erzincan'ımızın bana yüklemiş olduğu görevi en iyi şekilde yerine getirmeye çalışacağım. 28. dönem bütün ulusumuza, hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütün vatandaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun. 28. dönem ülkemizin gelişmesi için, güçlenmesi için, ülkemizde bayrağımızın ve toprağımızın huzurlu dalgalanması için inşallah en iyi dönem olmasını temenni ediyorum. Bir kez daha Can Erzincan'ıma kocaman teşekkür ediyorum. Can Erzincanlıların bana vermiş olduğu bu ağır sorumluluğun bilinci içinde hareket edeceğim. Hadi sağ olun çocuklar.